Üçüncü bahsetmek istediğim madde her gün harekete geçmek ve bunun için bir bahanenin olmaması. İlla demiyorum ki spor salonuna git. Sadece günde 20 dakikalık bir yürüyüş yeterli. Hareketsiz bir beden, hareketsiz bir zihin demektir. Geçenlerde Japon yazar Haruki Murakami'nin bir kitabını okudum. Orada diyor ki beden yağlanırsa zihin de yağlanır. Tabii bunun için illa Japon yazara gitmeye gerek yok. Mustafa Kemal Atatürk'ün de sözü var. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur diye. Yani sadece fiziksel sağlıkla değil, zihinsel berraklıkla da ilgili bir şey harekete geçmek. İlla yürüyüşe gidemiyorsan evde temizlik yap, toz al. Bu tür merdiven çık, bu tür küçük hareketler bizi muhakkak iyileştirecektir. Hareket etmeye zamanım yok demek aslında harekete değer vermemek anlamına geliyor. Hareket stres seviyemizi düşürür, odaklanmayı arttırır, özgüveni besler. Yani bedenini çalıştıran zihnini de çalıştırır. Sadece kilo kontrolü için falan değil, stresi azaltan, odaklanmayı arttıran bir etki yaratır. O yüzden her fırsat bulduğumuzda yürümek, mesela mümkünse telefon görüşmelerimizi yürüyerek yapmak ve her gün bir şekilde hareket etmek bizi iyileştirecek maddelerden bir tanesi.